Herkese Tayland'dan selamlar. Diyeceksiniz ki hangi ara Tayland'a geçtin? Bir üç gün önce e, Japonya'dan, Tokyo'dan bindim e, uçağa. Bangkok'a geldim. Bangkok'tan e, Laos sınırına, e, Udon Thani'ye uçtum direkt. Bir üç gündür buradayım. Birazcık dinlendim. E, planlamalarımı falan filan yaptım. E, şimdi de Laos sınırındayım ve Laos'a geçeceğim. E, size e, Laos'a geçişimi ve Laos'taki ilk günümü göstereceğim bu videoda. E, şimdi gidelim bakalım ne gerekiyormuş. E, hep birlikte Laos'a giriyoruz şimdi. Şimdi böyle bir yere geldim. E, vallahi ne kadar vize için para isteyecekler, ne yapacaklar hiçbir fikrim yok. Hep birlikte göreceğiz. Laos sınırından geçtim, pasaport kontrolünden. Daha sonrasında da otuz beş baht verip şu otobüse bindim. Beni sınıra kadar götürecek. Sınırdan sonra da sanırım Vientiane'e kadar gideceğiz. otuz beş bahta şimdi bizi getiriyor. Mekong Nehri'nden geçtik. Mekong Nehri de herhalde burada Asya'daki bütün ülkelerde, Vietnam, Laos, Tayland hepsinden geçiyor galiba. Ee, şimdi Laos border'ına geldik. Bakalım vizemize nasıl olacak göreceğiz. Şimdi sınırı geçtik. Çok kolay bir vize oldu. Ama kırk dolara da bayıldık. kırk dolar olduğunu bilmiyordum. Ben yirmi beş dolar sanıyordum. kırk dolar aldılar benden vallahi, hiç araştırmadım da. kırk dolar ayaküstü bin üç yüz liralık olduk bakalım da. Ee, girmiş olduk sınırdan. Şimdi şöyle bir otobüse bineceğiz. O otobüs sadece sınıra kadar getiriyormuş. Mekong Nehri'ni geçiriyormuş. Şimdi bir de Vientiane merkezine gitmek için bir otobüse bineceğiz de. Bir bakalım. Evet, Vientiane merkeze geldik. Akşam oldu, hava karardı. Burada eee Laos'ta bir profesörle tanışmıştık. Ya daha doğrusu burada tanıştım bir arkadaşımın vasıtasıyla. Eee, o bir yemek ısmarladı. Laos yemeklerini falan denedik. Eee, şimdi de şöyle biraz etrafı gezeceğim. Akşam oldu. Eee, şu an kamerayı Beef tutuyor. <laughs> Utanıyor kameradan ama e, neyse, şimdi böyle burada bir night market varmış. Ufaktan bu night market'i gezelim. E, Vientiane, Laos'a böyle bir giriş olsun bakalım.
Böyle kıyafetli takıydı. Bizim aynı yazlık bölgelerdeki akşam pazarı mantığı böyle bir şey yapmışlar. Fiyatlar yazmıyor. Büyük ihtimal adamına göre fiyat çekecekler. Ya burada birazcık çarçöp dolu. O yüzden burayı fazla kaydetmek istemiyorum. Birazcık daha hareketli bir yere doğru bulursak o tarafa doğru geçeriz. Hemen şu burada görünen bölgede Mekong Nehri. Söylemiştim size sınırdan geçerken de bu nehir herhalde buradaki bu bölgedeki bütün ülkelerden geçiyor. Myanmar, Tayland, eee, Vietnam, Kamboçya'dan da geçiyor mu bilmiyorum. Eee, bu Vientiane buranın Laos'un başkenti de bu nehrin kenarına kurulmuş. Böyle bir Luna Park edasıyla bir şey yapmışlar buraya. Son ses müzik. Millet takılıyor burada. Görece kalabalık da yani. Kayda değer bir şeyler bulabilir miyiz bilmiyorum. İnşallah bir şeyler bulabiliriz de eğlenecek. Luna Park'la eğlenecek yaşı geçtik çünkü. Şimdi şöyle bir aralara da keşife gireriz. Burada turist de fazlasıyla gördüm yani. Turist de azımsanmayacak kadar var. O nehir kıyısında yürüdük böyle birazcık. Şimdi biraz daha ileri doğru bakıp ondan sonra içerilere doğru girelim bakalım bir hareket görebilecek miyiz? Şimdi geceyi birazcık heyecanlandıralım ve şurada bir rotici var. Recommended, önerilen diyor. Müslüman galiba bir de. Buradan bir roti yiyelim. Günümüzü şenlendirelim ya. Bir bakalım neyli varmış. Ne kadar? yirmi iki bin kip. O da otuz üç T L yapıyor. otuz üç T L'ye buradan bir roti yiyelim bakalım. Abicim bize hazırlasın. Abim mis gibi elleriyle açtı. Muzu da yaydı içine. O içine görünüyor mu bilmiyorum. Sinek de kaçtı. Sinekli bir roti yiyecek abimiz. Bizimkinde yok neyse ki. Varsa da artık yapacak bir şey yok. Dayım ateşi de harlamamış. Pişsin diye bekliyoruz iki saattir.
Etrafta şöyle, burada ne satıyorlar? Burada da tavuk satıyor galiba. Domuz çorbası falan filan. Enteresan ya, burası başkent, bir ülkenin başkenti, köy, bildiğiniz köy. Bunu alacağız şimdi, e, artık otelde mi yerim, birazdan evimde mi yerim bakacağız. Burada size şu dayıyı da göstermek istedim. O buradaki profesörle konuşurken Laos'ta bir yüzde beşe yakın Müslüman nüfus olduğundan bahsetti. Yani bunu, şu rotiyi aldığımız yerde e, Müslümandı. Demek ki burada bir Müslüman komünitesi var. Şu restoranda Hint restoranı. Hintli, Hintli Müslümanlar olabilir buradaki. Yeni bir günden, Vientiane'den ya da Vientiane'den, artık telaffuzu nasıl bilmiyorum. Günaydın. Dün akşam bir yarım saat otelde dinleneyim diye e, otele gittim. Onu da bir uyumuşum. Sabah kaçta kalktım bilmiyorum. Şimdi de saat yine on iki bire falan geldi. on ikiyi de geçti herhalde. Kalktım. Kahvaltı dahi yapmadım. Daha bir kahvaltı yapacağım. Şöyle size bir etrafı göstereyim. Arabalar geçiyor. Ondan sonra konuşayım. Çünkü gürültü var. Kalktım, bir sim kart aldım. Çünkü internetsiz olmuyor. İnternete de ne kadar aldım? sekiz gigabayt on gün geçerli. on gün burada kalmayacağım ama sekiz gigabayt olsun diye. Öbür seçenekte üç gün üç gigabayttı galiba. on gün sekiz gigabayt aldım. Ne kadar verdim? yüz seksen lira bir para verdim. Fena değil. Yapacak bir şey yok. Şimdi de burada Wat Si Saket diye bir tapınak varmış. Hemen kaldığımız yerin yakında. Zaten küçük bir yer burası. Oraya geldik. Yani Vientiane fakir diyoruz ama böyle G-Wagon'larda fazlasıyla var. Bir Mercedes'in bayisini gördüm. Mercedes'in bayisinin içinde sadece G-Wagon doluydu yani. Burada asgari ücret seksen dolarmış. Yani o, o da ne yapıyor? iki bin beş yüz lira bir para yapıyor. iki bin beş yüz liraya iki bin beş yüz lira maaş veriyorlarmış. İşte dün yemek yedim dediğim profesörün de e, aylık maaşı yaklaşık beş bin iki yüz T L'ye falan denk geliyor. Yani üniversitede profesör. Tabii onun farklı işleri de varmış ama Japonya'nın Desteği mesleği varmış. Ya buradaki otobüslerin üstünde falan da Japonya bayrakları var fazlasıyla. Yani Japonya buraya herhalde bir destek meslek sağlıyor. Bu e, İkinci Dünya Savaşı'nda da bir şeyler olmuş. Dün bu profesör anlattı bana da. Fransızlar gelmiş, sonra Japonlar işgal etmiş falan filan. Bunlar dağlara kaçmışlar. Wikipedia'dan da gelmeden okumuştum ama tam da aklımda kalmadı. Tayland'daki tapınakların aynısı. otuz bin kip giriş ücreti varmış. Vermem yani, normal bir temple. Laos'tan beş bin, yabancıysan otuz bin. Gerek yok. Bir fotoğraf çeker gideriz şimdi şuradan. Yani burada ne kadar komünizm olsa da yine bir din şeyi var. Tapınaklar her yerde. Bir de bana o profesör şey dedi. iki yüz yıl önce Taylandlılar bu şehre geliyor ve bu şehri tamamen yakıyorlar. O yüzden e, tarihlerinde böyle bir olumsuz bir olay var. Taylandlılarla da husumetimiz var diyorlar ama şöyle de bir gerçeklik var. Ee, burada konuşulan iki dil var. Laos, Laos'un yerel dili ve Tayland dili, Tayca. Burada arkadaşım e, tamamen Tayca konuşarak herkesle iletişim kuruyor yani hiçbir problem yok. Hiç de yadırganmıyor yani. Ve şöyle e, Tayland'a bir nevi mecburlar. Bütün yiyecekleri, içecekleri, her şey neredeyse Tayland'dan geliyor. Ticaret açığı vermek istemiyoruz Tayland'a karşı bu iki yüz yıl önce yaşanan olaylardan ama başka da çaremiz yok diyor. Çin'le birazcık e, yakınlaşmışlar. Ama Çin'le ne kadar yakınlaşsan da yine o profesörün dediğine göre, ki bu bir gerçek, başka ülkelerde de böyle, Çin bir şey almadan asla bir şey vermez. Bir şey almadan bir şey vermezden kastım, yani çıkarlarını çok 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 daha ön planda tutarak hareket ettiği için bir nevi kapitülasyon vermek zorunda gibi yani Çin'e. O yüzden Tayland'ı her şeye rağmen tercih ediyorlar. Ve yine burada komünist tek partili yönetim var.
Ya partinin içinde filan seçimler oluyor ama hikayeden seçimler oluyor diyor. Yoksa ee, sistem aynı sistem ve yolsuzluk almış başını gitmiş burada diyor. E, dedi ki <laughs> buna, buna güldüm. E, enflasyon dedi o kadar yüksek ki dedi. E, çok fakirleştik dedi. Tamam burada alım gücü falan filan yine bizimle kıyaslanamaz ama e, dedim enflasyon ne kadar dedim. yüzde yirmi beş oldu dedi bu ay dedi. Ah dedim ah, bir de sen Türkiye'yi gör. Türkiye'de dedim bu ay yüzde altmış beş mi açıklandı, yüzde yetmiş mi açıklandı? Arjantin'le yarışıyoruz dedim. Çocuk yüzde altmış beşi duyunca bir şaşırdı ama tabii ee, alım güçlerimiz farklı Laos'la. Laos yaklaşık yedi milyonluk bir nüfusa sahip bir ülke. Neredeyse bizim yüzde sekizimiz büyüklükte yani. Yani Laos'ta durumlar böyle. Şimdi başka bir iki yer daha var. İnternetimize eriştik. Haritalardan bakacağım, kontrol edeceğim. Oraları da bir görmek istiyorum. Dediğim gibi çok bir şey yok. Ee, buranın doğası daha ön planda, daha gözde. Buradan yarın Vang Vieng diye bir yere gideceğim. O, onun da otobüs biletini aldım. Tren biletleri var. Ee, tren biletleri yaklaşık yedi yüz lira. iki yüz yirmi liraya, iki yüz otuz liraya ben ee, böyle minivanlar var. Minivanlarla ee, götürüyorlar. Vang Vieng şehrine gideceğim. iki yüz yirmi T L. Ee, bir, yaklaşık iki saat sürüyor. Kaldığım yerden de gelip beni alacaklar. O yüzden e, hiç trene mirene girmedim. Belki Luang Prabang'a trenle giderim. Ona da orada karar vereceğim ama e, yani doğaya doğru akmakta fayda var burada. Çünkü çok güzel şelaleler, çok güzel e, nehirler, ondan sonra mağaralar var. Onların hepsini görmek istiyorum ama buradaki zamanım kısıtlı. Çok kalamayacağım burada. Ee, ama bir daha buraya kesinlikle bu doğası için gelmek istiyorum ve şu an yağmur sezonu diyorlar. Yağmur yok ama ee, herhalde bir Şubat'ta Mart'ta gelsek buraya daha iyi olur. Şubat'ta Mart'ta gelip oradaki ee, şelaleler, mağaralar hepsinin tadını otuz gün vize veriyorlar bize kırk dolar karşılığında. otuz günün otuzunu da burada bir geçirmek istemiyor değilim. Çünkü fiyatlar da ucuz. Dün bir bira içtik mesela. Bir bira otuz T L'ye falan denk geliyor. Yemek yedik. Yani üç kişi yemek yedik. üç kişi yemek yedik. Ee, birer tane bira içtik.
Salatalar malatalar, yani bayağı iyi bir yemek yedik. altı yüz T L para verdik üç kişi. Fiyatlar Tayland'a nazaran da ucuz. O yüzden buraya gelinir ve burada da çok fazla Avrupalı da gördüm yani ben. Ee, burada yaşıyorlar mı artık, sadece Laos'u da görelim diye mi geldiler ya da buranın doğası için mi geldiler bilmiyorum ama hatırı sayılır miktarda bir e, Avrupalı turist sayısı var. Başka yani şu ana kadar e, zaten geleli e, uyuduğumu saymazsak üç dört saat geçirdim Laos'un içinde. Ama efektif, verimli bir vakit oldu benim için. Şimdi biraz dinlenelim çünkü aşırı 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 sıcak. Şimdi bir gündüz marketi diye bir yer varmış. Oraya gidiyoruz. Şuradan geçiyoruz. Burası da Vientiane Bus Station. Dün biz buraya inmiştik. Yani manzarayı görüyorsunuz. Gelişmişlik had safhada. Çöpler möpler zaten yerlerde. Ya burası sanki böyle Anadolu'nun otuz yıl önceki bir köyü gibi ya. Şu manzaraya bakın. Moda derseniz keza aynı. Laos'un önemli geçim kaynaklarından birisi de tekstil. O yüzden şimdi buradaki tekstil makinelerini görünce ilgimi çekti. Şu, şu ütüyü hala kullanıyorlar mesela. Bu gerçi sanayi tipi galiba da. Telefonlar hala böyle. Ve tabii ki şaşırtmadı. Yürüyen merdiven yürümüyor. Sen kendin yürüyeceksin. Ha bak burası çalışıyormuş. Şaşırtıcı. Şu marketin içinde adam Kia standı kurmuş yani. Şuradan don alırken bir anda kendini araba almaya karar verirken de bulabilirsin. Teyzem satıyor bir şeyler. Kamçay. Şimdi e, bir A V M'nin alt katındaki yemek kortuna geldik. Yemek bölümüne geldik. E, burada böyle bir ortam var. Herkes yemeklerini sipariş ediyor. Lokal yemekler ucuz fiyatlı. Ben de yemeğimi siparişini verdim. Şimdi buradan Mixu'ya dün alamamıştık. Şimdi buradan bir şuradaki kiviyi gözüme kestirdim. Bir kiviyi denemek istiyorum. Bir kivi alalım. Yemeğimin de siparişini vermiştim. Gelmiş oraya. Onu da göstereceğim şimdi size.
on dokuz kip yaklaşık otuz T L. otuz T L'ye bir içecek alacağız. Limonata içmek istesem limonata on sekiz T L de ben kivi denemek istiyorum. Hello, one kiwi please. Yes. Bunun Türkiye'ye de kesinlikle gelmesi lazım ya. Asya ülkelerinin hemen hemen hepsinde var bu. otuz T L'ye şöyle bir içecek içeceğiz. Malezya'da da e, limonata on sekiz T L'ye geliyordu şu limonata. Burada da on sekiz T L. Nerede içtim? Tayland'da da içtim. Tayland'da da yirmi bahtı. O da on sekiz T L. Evet, yemeğimiz burada gördüğünüz gibi şöyle bir çorbamız var. Pirinç, ördek, domuz, yumurtamız var. Ufaktan bir salatalık, salata malata ayağı. Turşumuz var. Burası kırk beş kip. O da yani yaklaşık yetmiş lira yapıyor. Bir de şunu aldım. otuz T L'de bu. Şurası şöyle yüz T L. Vallahi hamam böceğine döndük ya. on beş dakikadır yürüyoruz. on altı dakika olmadı yani on beş dakikada perişan oldum. Sırtımdan sular akıyor. Şimdi Patuxai Zafer Anıtı diye bir şeye geldik. Hemen karşımda duruyor. Bayağı görkemli, güzel bir yapı. Herhalde altında da bayağı turistler muristler bir şeyler gözüküyor. Kalabalık. Yapı harika duruyor. Belli yani bu Avrupa mimarisi. Avrupa etkisini zaten anlayabilirsiniz. Hemen size şöyle göstereyim. Ne olduğuna da biraz sonra bir ChatGPT amcamıza soralım. Olay bu. Patuxai Zafer Anıtı. Buranın çevre düzenlemesini falan da çok iyi yapmışlar etraf. Laos'un, Vientiane'in diğer bölgelerine göre falan daha derli toplu duruyor. Işıklar mışıklar çalışıyor. Şehrin diğer bölümlerinde ışıklar mışıklar çalışmıyor. Şurada da altta da görüyorsunuz. Turistler muristler var. İçinde artık müze mi var ne var? Şimdi ufaktan bir gidelim bakalım oraya doğru. Burayı bayağı beğendim ya. Etrafta böyle bayağı fotoğraf fotoğraf için gelen turistler var.
Bir de değişik Laos mu Tayland mı müzikleri artık bir şeyler çalıyor arkada. Ortam bu şekilde. Buna da az önce baktım, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlarda Fransız sömürgesinden kurtulmaları adına yapılmış bu anıt. Fransız sömürgesinden kurtul-, kurtulması adına yapılmış ama şöyle de bir şey yazıyor. Fransa'nın Şanzelize'sinden esinlenilmiş. Yani nasıl bir mantık bilmiyorum. Hem Fransa'dan kurtuluyorsun hem de Şanzelize'de, Şanzelize'den esin-, esinlenerek yapıyorsun bunu. Anlamadım. Ama bayağı fotojenik bir alan. Gelirseniz mutlaka kaçırmayın burayı da. Şimdi şöyle bir tuk tuk çağırdık uygulamadan. Şuradaki öndeki tuktuğa sorduk. yüz, iki yüz dedi. Bizi götürecek, geri getirecek. Ondan sonra yüz elliye düştü, yüze düştü. Uygulama varmış. Bu uygulamayı bulduk. Kop Koplu. Bundan çağırdık bir tane, e, tuk tuk şimdi. Bu da elektrikli galiba. E, yirmi kipe bizi götürecek. yirmi kipte otuz lira. üç kilometre yol gideceğiz otuz T L'ye. Kapanmak üzere temple, o yüzden çağırdık bunu. Yoksa ben yürürüm. Bir de bir birazcık yoruldu, yürümek istemiyor. Şimdi geldik şöyle bir yere. Bu altın kaplama sanırsam. Bayağı ihtişamlı duruyor. Ama kapısı kapalı mı? Almıyorlar mı içeriye? Saat beşte kapanacak diyor. Ulan buraya da otuz bin diyor ya. Şeylerde yoktu. Ee, Google'da yazmıyor bunlar. Normalde giriş ücretleri falan filan yazıyor ama beş diyor ama saat şu an beşe on var, kapatmış gitmişler. Böyle bir deneyelim, sanki kapalı da değil gibi. Aa, teyzelerim burada da kuş satıyor.
Family.
What is it? Fly?
Yes, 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 yes.
How much?
One hundred thousand kip. Uh, yes.
one hundred thousand.
อันนี้ fifty thousand kip. Fifty.
Teyzem böyle serçeleri yakalamış.
One hundred family.
Teyzem böyle serçeleri yakalamış, saldırıyor.
Fifty.
Salacaksın elli bin, yüz bin, yetmiş beş lira, yüz elli lira.
น้ำกรูน้ำกรูกรูกรูกรู <laughs> Yeah.
<laughs> Grow, what is grow? Grow kuş, ha?
Yeah.
Okay, kapın kap. Thank you.
Burada da şu abiye karşı böyle bir ibadet gibi bir şey yapıyorlar. Bir şeyler sunmuşlar. Çiçek miçek sunmuşlar. Şuradan da giriş ücreti mi kesiyorlar? Ne yapıyorlar? Şu kız e, Tayland'da sayısal loto oynamış. <laughs> Onu kazanmak için dua ediyormuş şu an burada. <laughs> Şu abimiz de ona sayısal lotoyu kazandıracak. Bu videodan bu kadarlık olsun. Sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince bütün sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.